Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler saat 9.30'da bir canlımız var. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim abi. İsim verelim mi? Vermeyeyim mi? O zaman Mehmet diyeyim.
He, Mehmet de abi.
Mehmet diyeyim. Evet abi, şimdi <laughs> Mehmet kardeşimden ben 4 tane kuş alacağım abi. Ben bu kuşları bu kardeşimden abartmıyorum. Bu kuşlardan 2 senedir istiyorum. Doğru mu Mehmet?
Evet abi.
O Allah var bugüne kadar çıkarmadıydı. Abi bu saat doldu. Size bir kuşlar çıkartacağım. Bakmalara kıyamayacaksınız. Bir. İkincisi bu kuşlar gayet düzgün de görev yapıyor. Doğru mu kardeşim?
Evet abi.
Ortalama ne yapıyorlar sen bir söyle babacığım da.
Abi besliyoruz ya.
Kimsenin hakkı.
Şimdi ne diyeyim?
He?
Ne diyeyim, beslediğimiz kuşlar ya.
Abi güzel, güzel besleyebileceğiniz, buna emin olabilirsiniz.
He, iyiler. Fena değiller.
Ben bir kuşları göstereyim zaten ne demek istediğimi anlayacağınız. Bu kümeste de zaten 8 tane mi var?
He, az var abi, fazla yok.
8-10 tane mi çıkar? Hemen hemen 10 tane çıkar.
Ya yavrularla beraber.
Burası bir tane bu kuşun içinde şu. Gel abi. Gel gel buraya gel. Abi şimdi şu yavru ekesi değil mi Sezer?
Aynen abi, dişi olur.
He, dur ismini de kaçırdık. Neyse Mehmetciğim.
Olsun.
Evet abi şu çek kuşu göster. Bu dişi. Abi bir tane yine şöyle bozlardan, bunların son kuyrukları falan yamuklu yumuklu böyle yırtıklı oluyor ya. Bakın bakayım bir kuşa, maşallah. Bu da bunun kardeşi. Bu dişi. Bu Mehmet diyeyim ben. Bu dişi dişi erkek değil. Bu da erkek değil.
Yani dişi abi o.
Bu bozlar yuva kardeşi.
Üçü de kardeş.
Üçü de kardeş, o dişili erkekli, tamam. Bir tane de dedelerden değil mi? Bir tane de dedelerden vereceğiz abi şöyle.
Dedesi. İki dişi iki erkek.
İki dişi iki erkek. Şimdi ben şöyle bir yapayım abi. Kuşlara bir bakın abi. Bozlara bir bakın, bozlara. Gel bakayım. İnin bakayım bir aşağıya şöyle. Abi birer de maşallah deyin. Şu videoyu da beğenin. Emin olun ben bu kuşları bu kardeşimden 2 senedir istiyorum. Aa bugüne nasip oldu 4 tane. Hatta sabah da konuştuk, yok dedi. Yine aradım kuşum az diye. Aa bunları da çıkaracağız. Kuşlar meziyetli arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yıllardır bu kuşları besliyorsun. Doğru mu kardeşim?
10 senedir besliyorum abi.
10 senedir bu kuşları besliyor. Bu kuşlar dönüyor da abiler öyle söyleyeyim. Kardeşim çalışıyor. Allah var. Sabahları günde bir sefer gelip uçurabilirse uçuruyor. Doğru mu?
Aynen abi.
Aynen de öyle baba.
Zamanımız yok.
Zamanı da yok kardeşimin. Çoğaltmıyor da öyle söyleyeyim. Fazla çoğaltmıyor da fazla da bir kuşu yok. Ebeleri dedeleri bir göstereyim.
Yani ebelerden, dedelerden. Seni göstereyim mi? Göstermeyeyim bak.
Gösterme abi bak.
Seni gösterme. Koy şuraya bakayım.
Şu zaten damızlık ebesi.
Bak ebesinin tek kanadı yok abiler. İyi bakın.
Şu babaları.
Şu babaları. Maşallah. O bozların annesi. Değil mi çıkaracağım?
Yok. O annesini çıkarıyor.
Annesini çıkaracağım. Bakın. Kuşun tek kanadı yok abi. Düşünün yani.
O annesi.
Bu da annesi.
Ya bu renkleri veriyor abi. Tutup da bir Arap bir kirli atmaz.
Evet. Bu kuşların hepsi topu topu bu zaten. Bunların 4 tanesini size vereceğiz.
O da o yavru ekelerinin bacısı, üst yuvaları bu hazır. Dişi.
Evet. Bu da dişi. Vallahi alan abim kardeşim iyi kuş alır. Zaten normalde bu kadar değil mi? Başka var mı?
Bir tane daha var.
Ver baba onu da.
Ya bu erkek de annelerinin şey ya bu renk çıkar. Başka bir Arap ne bileyim gök mök beyaz çıkmaz.
Evet.
Boz boz dumanlı kirli.
Evet abi. Kuşlarımız bunlar. Şöyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Alan abim kardeşim. Bakın yılların emeğini alırsınız abi. Size tek söyleyebileceğim bu. Yılların emeğini alırsınız. Kardeşimin topu topu da kuşu bu kadar. Başka da kuşu yok. Bunların 4 tanesini de ben alıyorum abi. Evet. Abi bu kuşlarımızı da çıkaracağız. Akşam saat 9.30'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.